Arkadaşlar, lütfen tartışmayı sonlandıralım. Değerli arkadaşlar, kongremizi sükunet içerisinde gerçekleştirelim. Sevgili arkadaşlar, Sayın Müjdat Yalman, Sedat, Sedat Hocam, lütfen arkadaşlar yerlerimize oturalım, lütfen yerlerimize oturalım. Rıza Başkan, Rıza Başkan, lütfen arkadaşlar, yakışmıyor bize bu. Arkadaşlar, lütfen, sevgili arkadaşlar, İsmet Bey, arkadaşlar bize yakışmaz. Güvenlik gücüyle kongre yapmak bize yakışmaz. Güvenlik gücüyle bize kongre yapmak yakışmaz. Lütfen. Arkadaşlar, futbol antrenörüne yakışan bir kongre sürecini yaşayalım. Değerli arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen yerine otursun herkes. Sandıktan çıkan demokrasiye saygı gösterelim. Arkadaşlar lütfen sandıktan çıkana lütfen hepimiz saygı gösterelim. Arkadaşlar.
Tevfik Hoca denetim raporunu okur musun?
Üye sayısı, üye sayısı üç yıllık faaliyet döneminde on yedi bin sekiz yüz altmış ikiden yirmi bin üç yüz on bire çıkarılmak suretiyle iki bin dört yüz kırk dokuz kişi yeni üye kaydedilmiştir. Derneğimizin yirmi iki Ekim iki bin on iki tarihinde itibaren